İslam Memiş, küresel piyasalardaki belirsizlikler ve jeopolitik gelişmelerin altın fiyatlarında kısa vadeli dalgalanmalara neden olabileceğine dikkat çekti. Yatırımcıların bu süreçte aceleci davranmaması, uzun vadeli planlar yaparak hareket etmesi önemli diyen Memiş, sözlerini şöyle sürdürdü. Geçen hafta yaşanan geri çekilme, fiziki altına geçmek isteyenler veya Türk lirası ihtiyacı olanlar için iyi bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Mevcut seviyeler yeniden görülebilir ancak piyasalarda ani değişimler yaşanabilir. Bu yüzden stratejik ve sabırlı olunmalı. Bankaların uyguladığı yüzde üç ila dört arasındaki komisyon ücretleri, özellikle düğün sezonu ve yatırım amaçlı alımların yoğun olduğu dönemlerde gündemin üst sıralarında yer alıyor. Kuyumcular, bu ücretin müşteri tarafından karşılanması gerektiğini savunurken, tüketiciler ise bu uygulamanın haksız olduğunu dile getiriyor. Güncel rakamlara göre çeyrek altının nakit fiyatı yedi bin iki yüz elli Türk Lirası seviyesinde. Ancak kredi kartıyla ödeme yapmak isteyen bir tüketici, aynı altına yedi bin beş yüz Türk Lirası gibi daha yüksek bir bedel ödemek zorunda kalıyor. Yarım altın nakit olarak on dört bin beş yüz T L'ye satılırken, kartla bu tutar yaklaşık on beş bin T L'ye çıkabiliyor. Tam altın için ise nakit alımda yirmi dokuz bin Türk Lirası olan fiyat, kredi kartında otuz bin Türk Lirası sınırına yaklaşıyor. Aradaki bu fark, bankaların komisyon oranının satış fiyatına eklenmesinden kaynaklanıyor. Kuyumcular, bankaların aldığı komisyonun satış kâr marjlarını düşürdüğünü, bu nedenle bu masrafın müşteriye yansıtılmasının kaçınılmaz olduğunu savunuyor. Ancak tüketiciler, aynı ürün için farklı ödeme yöntemlerinde fiyat farkı olmasını adil bulmuyor. Bu durum, zaman zaman müşteri ile esnaf arasında tartışmalara da yol açıyor. Bazı kuyumcular, komisyonu kendileri üstlenerek müşteri memnuniyetini korumaya çalışsa da çoğu esnaf, bu maliyeti taşımakta zorlandığını belirtiyor. T E S Genel Başkanı Bendevi Palandöken, konuyla ilgili yaptığı açıklamada bankalar ve esnafın ortak bir çözüm bulması gerektiğini vurguladı. Bankalar Birliği ile yapılacak görüşmeler sonucunda tavan ve taban komisyon oranlarının belirlenmesinin vatandaşın mağduriyetini önleyeceğini ifade etti. Ekonomistler ise komisyon oranlarının düşürülmesi halinde hem altın satışların artacağını hem de piyasanın daha dengeli işleyeceğini belirtiyor. Ancak bankaların gelir kaybı endişesi nedeniyle bu konuda nasıl bir adım atacağı şimdilik belirsizliğini koruyor. Uzmanlar, mevcut durumda tüketicilerin altın alımlarında mümkünse nakit ödeme yaparak ek masraflardan kaçınmasını tavsiye ediyor. Sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı değerlendirmede, kısa vadeli fiyat hareketlerinin panik yaratmaması gerektiğini belirten Memiş, yaklaşık bir saatlik ani dalgalanmalar yaşanabilir, endişe etmeyin dedi. Memiş, elinde altın ve gümüş bulunduran yatırımcılara ana trende odaklanma çağrısında bulundu. Kısa vadeli düşüş yönlü düzeltmeler tamamlandıktan sonra sert yükselişler yeniden başlayacak. Planınıza sadık kalın. Kasım ayına kadar bekliyorum. Kasım'da çok ilginç şeyler olacak.
Uzman isim, yılbaşından bu yana gümüşün altından daha fazla değer kazandığını hatırlattı. Verilere göre bir Ocak'ta on bin T L'lik gümüş yatırımı bugün on beş bin seksen altı T L'ye ulaştı. Aynı dönemde altına yapılan on bin T L'lik yatırım ise on dört bin dört yüz yirmi altı T L'ye çıktı. Memiş, Nisan ayında boşuna gümüş demedim, siz zekisiniz sözleriyle yatırım tercihlerini işaret etti. Küresel piyasalardaki belirsizliklerin ve fiziki talebin artmasının altını cazip hale getirdiğini vurgulayan Memiş, uzun vadeli beklentilerini de paylaştı. Buna göre ons altının dört bin iki yüz elli dolar seviyesine, gram altının ise altı bin liraya ulaşması mümkün. Memiş, altın fiyatlarındaki bu iniş çıkışların arkasında küresel piyasalardaki belirsizlikler ve jeopolitik gerilimlerin olduğuna dikkat çekti. Bu faktörlerin kısa vadede fiyatlarda ani değişimlere yol açabileceğini belirten uzman, yatırımcıların panikle hareket etmemesi gerektiğinin altını çizdi. İslam Memiş'e göre, geçen haftaki geri çekilme fiziki altına geçmek isteyenler için değerlendirilmesi gereken bir dönem. Ancak bu noktada aceleci davranmak yerine uzun vadeli bir stratejiyle hareket etmek, olası ani fiyat değişimlerine karşı en güvenli yol. Memiş, mevcut seviyeler tekrar görülebilir. Bu nedenle yatırımcı sabırlı olmalı ve piyasa koşullarını yakından takip etmeli diyerek sözlerini tamamladı. Altın piyasasında gözler bu hafta on beş Ağustos'ta yaşanacak kritik gelişmelere çevrildi. C N B C YouTube kanalına konuk olan altın uzmanı Şirin Sarı, hem teknik seviyeler hem de jeopolitik başlıklar ışığında altın fiyatlarının kısa vadeli görünümünü değerlendirdi. Sarı, geçtiğimiz hafta vadelilerde üç bin beş yüz otuz üç dolara kadar yükselen ons altının, Beyaz Saray'ın İsviçre'den gelecek altınlara uygulanması gündeme gelen yüzde otuz dokuz vergi önerisini reddetmesi sonrası geri çekildiğini hatırlattı. Haftaya düşüşle başlayan fiyatların on beş Ağustos'a kadar aşağı yönlü hareketini sürdürebileceğini belirten Sarı, Trump ve Putin'in yapacağı görüşme, Ukrayna Savaşı konusunda yeni adımlar, Çin, Amerika Birleşik Devletleri ticaret gerilimi ve on iki Ağustos'ta dolacak tarife süresi piyasalar açısından belirleyici olacak dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın açıklanacak enflasyon verisinin yıllık bazda yüzde iki nokta sekize çıkmasının beklendiğini aktaran Sarı, bu verinin Eylül ayında Fed'in faiz indirimi olasılığını artırabileceğini söyledi. Mevcut fiyatlamalarda yüzde altmışın üzerinde faiz indirimi ihtimali görüldüğünü belirten uzman, Fed faiz indirirse bu altın için destekleyici bir unsur olacaktır ifadelerini kullandı. Teknik açıdan üç bin üç yüz elli dolar seviyesinin önemli bir destek olduğuna dikkat çeken Sarı, bu seviyenin üzerinde kalıcı kapanışlar gelirse yükseliş trendi devam edebilir. Önümüzdeki aylarda üç bin beş yüz doların üzerine çıkarak üç bin yedi yüz elli dolar seviyesinde yeni rekorlar görebiliriz değerlendirmesinde bulundu. Piyasalar hem ekonomik veriler hem de jeopolitik gelişmelerin etkisiyle dalgalı bir seyir izlerken, yatırımcılar on beş Ağustos'a kadar fiyat hareketlerini yakından takip edecek. Ons altın fiyatları da yükseliş trendini destekliyor. Şu anda üç virgül üç yüz kırk beş dolardan işlem gören ons altın, dünle kıyaslandığında i sıfır sıfır yedilik bir artış gösterdi. Küresel piyasalardaki gelişmeler ve yatırımcıların güvenli liman arayışı, ons altının değer kazanmasında etkili oluyor. Peki, bu yükselişin arkasında yatan sebepler neler? Uzmanlar, küresel enflasyon endişelerinin ve jeopolitik risklerin altının cazibesini artırdığını belirtiyor.
Özellikle gelişmiş ülkelerdeki enflasyon oranlarının yüksek seyretmesi, yatırımcıları alternatif yatırım araçlarına yönlendiriyor. Ayrıca, dünya genelindeki siyasi belirsizlikler ve ticaret savaşları da altının güvenli liman özelliğini ön plana çıkarıyor. Analistler, önümüzdeki dönemde altın fiyatlarının seyrini etkileyebilecek faktörler arasında merkez bankaların para politikalarını, enflasyon verilerini ve jeopolitik gelişmeleri sayıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D ve Avrupa Merkez Bankası'nın E C B faiz kararları altın fiyatları üzerinde önemli bir etki yaratabilir. Enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde gelmesi durumunda altın fiyatlarında daha da yükseliş görülebilir. Yatırımcılar için altın hem bir değer saklama aracı hem de portföy çeşitlendirme imkanı sunuyor. Ancak altın fiyatlarının dalgalı bir seyir izleyebileceği unutulmamalı. Bu nedenle yatırım kararları alırken dikkatli olmak ve uzman görüşlerinden faydalanmak önem taşıyor. Özellikle kısa vadeli alım-satım yapan yatırımcıların piyasayı yakından takip etmeleri ve risk yönetimi stratejileri uygulamaları gerekiyor. Uzun vadeli yatırımcılar ise altının güvenli liman özelliğinden faydalanarak portföylerini koruyabilirler. Altın fiyatlarındaki bu hareketlilik, düğün sezonunun da etkisiyle talepte artışa neden olabilir. Özellikle çeyrek altın, geleneksel olarak düğünlerde hediye olarak tercih edilen bir yatırım aracıdır. Bu nedenle yaz aylarında çeyrek altın talebinde artış yaşanması bekleniyor. Sonuç olarak on iki Ağustos iki bin yirmi beş Salı günü altın fiyatları yükseliş gösterdi. Gram altın ve çeyrek altın fiyatlarındaki artış, küresel enflasyon endişeleri ve jeopolitik risklerle destekleniyor. Yatırımcıların piyasayı yakından takip etmeleri ve uzman görüşlerinden faydalanarak yatırım kararları almaları önemlidir. Önümüzdeki dönemde merkez bankaların kararları ve enflasyon verileri, altın fiyatlarının seyrini belirleyecek önemli faktörler olacaktır.